Alo. Aa, ama böyle ben böyle kendini yıpraşık durumlara sokma ha. Evimde depression istemem.
Sen nasıl kafana takmıyorsun? Şimdi kendini yerden yere atman lazımdı.
<laughs> Niye? Çünkü yüksek irade sahibiyim. Tabii. Önce böyle oturup düşünüp sakince plan yapacağım. Bu zamana kadar hep panikle hareket ettim. Ne oldu? Hep sıvadım. Ama artık no panik. Dal familinin beni özlemesini bekleyeceğim.
Ya kızların telefonu da orada var, o derece yok var yani. Bir de düşüneceğiz dediler.
Ya düşünsünler canım. Düşünsünler ne var? Ya onların olayı düşünmesi beni düşünüyor olmaları demek oluyor. Tabii hem beni bu kadar çok düşünmek kız tarafının beynine de faydalı. Beni düşünecekler ki aynı zamanda affedecekler. Haberleşme olayını da çözdüm say.
Nasıl yapacaksın? Güvercin mi savacaksın?
Nasıl yani? Güvercin biz de alacağım. Ama ne kadar komik. O kadar geriye gitme. Mektup yazacağız.
Gider mi ki?
<laughs> Ya gidelim mi gidiyor oğlum sen niye böylesin sen ya? Heykel mi sanki bu? Giden bir şey. Bizim İpek yok mu fındık kurdu? Ondan sokarız içeri. İpek kargo. Hızlı ve güvenilir. Direkt kişiye teslimiyet. Ha! Kağıtlar burada mıydı? Ee.
Güzel. Bana da kağıt ver. Kızlara iletişim şart. Onlar da fazla germesinler baba var. Ev zaten bize takık. Daha fazla germeyelim ortalığı. Yani sakin olalım derken onlardan aşk paramızdan vazgeçmeyeceğimizi de söyleyelim değil mi?
Sen bana niye anlatıyorsun ya bunları? Kağıda döksene, kağıda yazsana. Kağıtla konuş. Bakmasana kağıdıma. Ne bakıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Yok, şurada şey kalmış. Onun yerde. E, uyu, al. Kağıdın üstünde uyu, öyle yaz.